Hoş geldiniz.
İlaçlarımı alabilir miyim? Beyefendi ilaçlarım. Beyefendi ilaçlarım diyorum, ilaç ilaç.
Ben size bir fıkra anlatayım mı?
Çattık ya. Beyefendi, fıkranın sırası mı şimdi? Ayakta bile duramıyorum. İlaçlarımı verin de gideyim. Hadi kardeşim hadi. Ya konuşsana be adam. Ne pişmiş kelle gibi sırıtıp duruyorsun? Çıldıracağım ya çıldıracağım. Ver şunu. Ben seninle mi uğraşacağım? Eczacı da kafayı yemiş. Sen var ya önlüğü ters ki ha. Sabahtan beri gıdıklatıyor beni Allah'ım yarabbim, manyak mıdır nedir?
Ya böyle olmayacak herhalde ya. Ya kadıncağızın bir sadece tonsili vardı. Şimdi bir de antidepresan kullanmak zorunda kalacak. Ya boşuna dememişlerdir diye düşünüyordum. Bir gülümseme en güzel ilaçtır diye. Verebileceğimiz en güzel ilaç bir gülümseme. İlaç yok. Antibiyotik yok. O yok, bu yok, hiçbir şey yok. Bilmiyorum artık. Elimizdeki tek gülümseme de gitti herhalde.